Ezelden bu yana bu milletin ortak aklı, çelikten iradesi, yanılmaz öngörüsüyüz. Eyüp'ün sabrı, Yunus'un engin hoşgörüsüyüz. Asırlık birliğin, sonsuz kardeşliğin yılmaz savunucusu, Türk İslam ülküsünün inanmış yolcusuyuz. Ezelden bu yana milletin istikbaline dava diyeniz, devletin istiklalini namus bileniz. Terörsüz Türkiye hedefi için her türlü zorluğa göğüs gereniz. Geri dönülmez sevdalara, vazgeçilmez yeminler ettik. Şafağı söken kızıl elmanın yoluna adanmış alperenleriz. Ezelden bu yana yeniden doğacak güneşin müjdecisi, ülkemize dönük tehditlerin korkusuz gözcüsüyüz. Gerekirse bir uğraşın en ateşli tarafı, gerekirse kardeşliğin, mazlumun, mağdurun sözcüsüyüz. Ezelden bu yana zalimin gadrine geçit vermeyen, fitneye, fesada karşı duranız. Doğudan batıya ayrım yapmadan derdi ülke, yari ülke olanız. Bir hilal uğruna bu kutlu yolda Türk devri başlasın diye canını, ömrünü hiçe sayarak her dem yeniden tarih yazanız. Ezelden bu yana hep milletin yanında, hep devletin ardında durup her insanımızı aziz, her yöremizi kardeş bileniz. Tek yürek Türkiye için anadan, yardan, serden geçsek de ne ülkemizden, ne ülkümüzden vazgeçmeyeniz. Ezelden ebede birlikte Türkiye'yiz.